PowerPoint iki bin on programında, e, bu konumuzda slide işlemlerini işlemiş olacağız. PowerPoint iki bin onda, e, ilk olarak açtık, dosyamızı açtığımız zaman ekrana göründüğü gibi penceremiz gelmiş bulunmakta. Örneğin biz burada üst bölümde giriş, ekle, tasarım gibi yine diğer ofis programlarında bulunduğu gibi sekmelerimiz görüntülenmekte. Biz PowerPoint sunum programında tüm sunum işlemlerimizi slaytlara oluşturuyoruz. Yani slaytların sonucunda da sunumumuz oluşmaktadır. Ee, bu slaytlara metinleri direkt olarak ekleyemiyoruz. Metinler slaytlarımıza metin kutusu aracılığıyla eklenir. Örneğin, e, birinci slaytımıza bir metin eklemek istersek buraya bir başlığımızı yazabiliriz. PowerPoint iki bin on yazdım. Ee, eğer ki biz ayrıca bir metin daha eklemek istersek bunun için ekle sekmesinden metin kutusu ekleyebiliriz. Yani belirttiğimiz üzere PowerPoint'te metinler metin kutusu aracılığıyla eklenir. Yani direkt olarak slaytımıza yazı yazma durumumuz yoktur. Bu şekilde metin kutusu ekleyerek metin yazabiliriz. Metinlerimizi buraya bu şekilde yazabiliyoruz. Peki oluşturmuş olduğumuz bir slaytı olduğu gibi kopyalayabilir miyiz? Bunun için sol tarafta görünen slide görünümümüzün üzerinde sağ tuş slide çoğalt komutu ile mevcut slaytımızı ikinci bir defa kopyalayabiliriz. Veya sağ tuştan bu slaytımızı silebiliriz. Slide sil diyebiliriz. Slaytımız silindi. Yeni boş bir slide oluşturmak için ise sağ tuş yeni slide komutunu tıklıyoruz. Veya slaytımız seçiliyken sol taraftan Enter tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Böylece yeni bir slide oluşturabiliriz. Slaytımıza yeni düzenler eklemek istersek, yani PowerPoint'te bulunan hazır düzenleri slaytlarımıza kullanabiliriz. Bunun için giriş sekmesinde bulunan yeni slide düzenini buradan ayarlayabiliriz. Başlık ve içerik. Yeni slide ekler ve düzeni bu şekilde gelecektir. Ayrıca slaytlar bölümünden düzen komutunu kullanarak slaytımızın düzenini değiştirebiliriz.
Son olarak slaytımızda bulunan metinlerin biçimlendirme işlemlerini uygulamak için metin kutusundaki metnimizi seçtik ve giriş sekmesinde bulunan yazı tipi işlemlerinden yazı tipini, boyutunu, yazı rengini kalın yapabiliriz. İtalik eğik yazı veya altı çizili olarak uygulayabiliriz. Metin gölgesi verebiliyoruz. Bu şekilde bu işlemlerimizde uygulayabiliriz. Tümü büyük PowerPoint iki bin on veya paragraf işlemlerinden de yine önceki Office programlarındaki gibi hizalama, madde işareti, numaralandırma gibi işlemlerimizi buradan uygulayabiliriz. Bir de metin yönünü ayarlayabiliyoruz. Böylece bu konumuzda PowerPoint programında slide işlemlerini anlatmış bulunmaktayız.